Arkadaşlar merhaba. Bugün 1 Temmuz 2023 yeni bir aya merhaba diyoruz. Haziran ayını bitirdik. Evet, bayramın da sonuna geldik arkadaşlar. Baktığımız zaman burada Diyarbakır'da, Güzide vilayetimiz Diyarbakır'da 6 koşulu bir program var. Bu 6 koşulu program içerisinde hemen değerlendirmelerimize geçelim. Birinci koşu altının da birinci ayağı olmuş oluyor. Handikap 13. 3 yaşlı İngilizler ve 1200 metreye çıkacaklar. Arkadaşlar burada ilk ayakların vermiş olduğu dayanılmaz tahminlerimizin dışındaki gelen atlar konusu yine gündemde olacaktır. 41 bin lira verirseniz tabii olay bu. Burada kafasına göre takılacak bir durum var ortada. Evet, burada ekürler diyoruz. Öncelikle Magic Boom Torok yavrusu Necmi Altın'da bindirmişler üzerine. Önemli bir şekilde ilk atımız bizim Dejnik Gölü'nde pek aktivasyon olacağını düşünmüyoruz ama rakip noktasında Vagabond 4 numaralı Yusuf Cengiz'le Weiner Walzer yavrusu, 3 numaralı Papçi Ferit Yardımcı'yla, 1 numaralı Conquering Burak Bektaş, 6 numaralı Bayzeki Mustafa Işık ve 8 numaralı Astor Hill diyoruz Ali Şaşmaz. Evet, yani burada önceliğimiz ekürler 10 ve 11, 4, 3, 1, 6 ve 8 olacak. Yalnız tabii size nacizane bir uyarımız yine yapacağız onu. İlk ayakların, tahmincilerin verdiği atlar dışında atların gelmesi gibi bir özelliği var arkadaşlar. Bunu artık size bu bir tahmin değil, bu bir bilgi. Çünkü bir şey 100 taneden 90 tanesi aynı şey bu şekilde oluyorsa bu artık niyet edilmiş kast oluyor. Yani bunda niyet edilmiş ve organize olmuş bir durum haline geliyor ve görünür hale geliyor. Yani işler hale geliyor. Bu 100 tanenin 90'ı böyleyse o yüzden siz de ne yapacaksınız? Vermediğimiz 7 numara Kimin Show'a bakacaksınız. Vermediğimiz 5 numara Kafkas gücüne bakacaksınız. Ne bileyim, vermediğimiz bir 9 numara var. Sarışın Prenses. Buna bakacaksınız. Burada bütün atların geliri var. Ama biz burada 6 at verdik. Bu 6 atın dışında at gelirse de bu bilimsel olarak sunduğumuz bilginin gerçekleştiğine şahit olacaksınız. O yüzden buna maruz kalmayın diyoruz nacizane. İkinci koşu handikap 15, 3 yukarı yaşlı İngilizler 1900 metreye çıkacaklar. Burada 2 numaralı Demented'ı banko atacağız arkadaşlar. Demented'in rakipleri var. Bunları belki yazarız, belki yazmayız. 4 numaralı Coral Storm, Ferit Yardımcı. 5 numaralı Mitril, Necmi Altın ve Ekürler. 1 numaralı King Leonidas ve 7 numaralı Mehmedov burada. Arkadaşlar 2 bizim burada bankomuz Demented'in artık zamanı geldi. Lionheart yavrusu arkadaşlar.
Epeydir de koşuyor. Her 5-6 günde bir atı koşturuyorlar. Burada bakın yani Diyarbakır, Şanlıurfa, Diyarbakır, Şanlıurfa. Yemiyorlar, içmiyorlar. Bu atı koşuyor. Artık gelsin yani. Burada Mehmet Kaya antrenör grubu var burada. Onlar ilgileniyor. Evet, üçüncü koşuya geçtik. Altının da üçüncü ayağı bu 10 15, 4 yaşlı Araplar 1900 metreye çıkacaklar. Burada 3 numaralı Bitirim Seda Necmi Altın'da Banko. Burada 3 numaralı Necmi Altın'ın bindiği bu safkanı banko atacağız. Bakalım nasıl bir sonuç olacak burada arkadaşlar diyoruz. Dördüncü koşu şartlı 3 yukarı İngilizler ve 1200 metreye çıkacaklar. Günün hemen hemen en zor koşularından bir tanesi. 5 numaralı Pamukkale Ahmet Hasan Bayar'la ilk atımız, artık bu atın vakti saati geliyor. 3 numaralı Goldfist Altın Yumruk Abdullah Çankaya. 4 numaralı Lady Esperanza Ferit Yardımcı. Burada. Evet. 1 numaralı Pina Colada Yunus Çelikbaş bizim atımız burada. Bu arkadaşlar lütfen bu atı kuponlarınıza kazıyın. Pina Colada için hem uygun grup hem uygun mesafe, her şey uygun. Bir aksilik olmazsa kazanması normaldir. Evet. Genelde Diyarbakır'da da bakın iki sorti yaptı burada. Biraz zayıf açıkçası, zayıf jokeyler bindi üzerine. Bu sefer apranti Yunus Çelikbaş bence iyi bir apranti açıkça söylemek gerekirse. İyi bir yönetimle bunu getirtebilir. Getirir Pina Colada'yı. 6 numaralı Baba Dallas diyoruz Mehmet Ali Aktürk'le. Aslında Baba Dallas burada ne arıyor? Biz şaşırdık bunu görünce, bu atı görünce. Normalde İstanbul'un atı bu. Gerçi Adana'da daha evvel koştu. Elazığ'a gelmiş. Bilmiyorum ne yapmaya gelmiş yani. İşim vardı acaba? 2 numaralı Geyikli İsa Katar son olarak diyoruz. 5, 3, 4, 1, 6 ve 2 numaralı Safkanlar diyoruz burada. Beşinci koşu şartlı 3, 2 yaşlı İngilizler 1200 metreye çıkacaklar. Burada. Arkadaşlar burada 2 numaralı Jack Snipe Necmi Altın'la ilk atımız. 1 numaralı Victory Shot Ferit Yardımcı. Ve son olarak 5 numaralı Pekala İsa Katar. 2-1-5 diyoruz buraya. Son ayağa geçtik artık. 6. koşudayız. Altının da son ayağı, 6. ayak olmuş oluyor burada. Arkadaşlar burada normal şartlar altında 3 numarayı banko atacağız. Bu şartlı 19'da Bay Botan.
Normal şart altında kazanmasını bekliyoruz arkadaşlar. 4-4-2 futbol düzeni gibi olmuş bu. Şanlıurfa, Diyarbakır. Yani burada 3 Haziran'da ki kaç boy yiyor? 4 boy yemiş. Yani 4-4,5 boy yemiş arkadaşlar. Çok böyle muazzam bir fark dememiş. Bu sefer Ferit Yardımcı'yı bindiriyorlar. Bence dikkat edilmesi gereken bir safkan bu ve banko atacağız biz bunu. Bunun yanında şu an için at yazmıyoruz. Ha, bunlar son dakika şablonlarımız da değiştirilir mi değiştirilmez mi bilemiyoruz arkadaşlar. Son dakika şablonlarımızı izleyen sadece premium üyelerimiz bunları bilebilir. Biz şu anda normal yayınımızı yapıyoruz. Hani manipüle edecek olan arkadaşlar da notunu iyi alsın. Ona göre yarış yaklaştığı zaman ya da bize premium üye olsunlar. Oradan da öğrenebilirler son dakika şablonlarımızı. Bekleriz yani bütün manipülatör arkadaşları varsa ilgi duyanlar diyoruz. Evet, bugün başka neler var? Ankara arkadaşlar var bugün açık yayınımız 9 koşulu programda. Bol bol teklerimiz var Ankara'da da. İkinci altılı biraz cazip. İzmir'de de aynı şekilde 10 koşulu programda inanılmaz cazip bir program var. İzmir'de sağlam kafa patlattık açıkçası. İzmir için premium üyelik gerekiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, böylece Diyarbakır'la ilgili de görüşlerimizin sonuna gelmiş oluyoruz. Güzide vilayetimiz Diyarbakır'da bugün 6 koşuyu da inceledik. Böylece herkese güzel bir Temmuz ayı olsun. Sağlıklı, bereketli, bol şans dolu, nice mutlu Temmuz aylarını beraber yaşayalım diyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.